Arkadaşlar ben Zeynep, 7. sınıftayım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımdaki ikinci videoyu çekiyorum. İkinci videomu çekiyorum. Yani ikinci videomu koyacağım. Birinci videomu koymuştum. Şimdi ikinci videomu koyacağım. Başlıktan da anladığınız gibi bu bir alışveriş videosu. Kısaca kendim hakkında bir bilgi vereyim, sonra videoya geçeriz. Evet, ben Zeynep, 13 yaşındayım, 7. sınıfta okuyorum ve Azerbaycan'da kalıyorum. Evet, o yüzden bir cümle falan yanlış söylersem kusuruma bakmayın. Evet, kusuruma bakmayın o yüzden. Kısa bilgi bu kadar olsun. İlerleyen zamanlarda zaten hakkımda gerçekler videosu çekince daha çok bilgi veririm sizlere. Hemen başlayalım o zaman. YouTube klasiği. İlk ürünümüz bir oje. Golden Rose'dan Cola Expert yazan, üzerinde siyah renkli 60 numaralı. Odakla. Odaklasana. Gördünüz değil mi? Siyah ojesini aldım. Bu fırçanı gerçekten çok sevdim. Sürüşü falan, ne bileyim, fırçası falan gerçekten çok sevdim bu ojeyi. 1 liraya almıştım bundan. Bunu ilerideki zamanlarda <laughs> daha çok rengini alacağımı düşünüyorum. Geçelim ikinci ürünümüze. Bunu göstereyim. İkinci ürünümüz bana hediye gelen bir Yunus yüzüğü. Çok şirin. Gerçekten çok sevdiğim hayvanlardan biri Yunuslar. Şeker değil mi? Üçüncü <laughs> ürünümüz bir oje, yine oje. Golden Rose'un bir ojesi. Beyaz oje. Numarası 66 numara. Bunu bir kere kullandım. Çok beğendim. Sadece biliyorsunuzdur siz de, bir kat sürüyorsunuz. Güzel, güzel olmuyor. Sonra kuruyor, iki kat sürüyorsunuz. O zaman güzel oluyor. Keşke beyaz ojeler öyle olmasa. Benim aldığım tüm beyaz ojeler öyle. Bu yüzden sevmiyorum o kadar da beyaz ojeni. Normal bir oje. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Dördüncü ürünümüz de bir oje. Very Venus'ten. Bunu çok kullandım.
Bunu bir ay evvel almıştım. Bu 30 numaralı Made in Turkey yazıyor. Görüyorsunuzdur. Bunun fırçası çok uzun. Bu beyaz renkli değil, krem renkli. Söylediğim gibi söylemiştim galiba. Bu elimden çıkıyor ama. Bunu çok beğendim ama bitince yenisini almayacağım. Bundan bir tane daha almayı düşünmüyorum. Şimdi 5. ürünümüzdü galiba. Şimdi 5. ürünümüz, ojeler bitti. 5. ürünümüz Oriflame'den bir el kremi. Bu el kremine bayıldım gerçekten. Tırnaklarınızın uzamasına yardımcı oluyor. Kokusuna bayıldım. Ben kullandım bunu, çok kullandım. Sadece alıyorsanız az alın çünkü bu da böyle yapış yapış yapıyor. O yüzden çok az almanız gerekiyor. El ve tırnak kremi dediğim gibi. Sonra 5, bir dakika, 1, 3, 6. ürünümüz ise 6'ydı değil mi? 1, bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. ürünümüzde yine Oriflame'den bir el kremi Chocolate Dream isimli. Bolca çikolata kokan elime de geldi. Bol çikolata kokan bir el kremi. Fiyatlarını söylemedim değil mi? Baştan alalım. Bu ikisi annemin hediyesi. O yüzden bilmiyorum fiyatlarını. 1 lira, 1 lira, bu da 1 lira. Bunları 1 liraya aldım. Geçelim 6. ürünümüze. 6. ürünümüz bir lip balm. Nefret ettiğim bir lip balm. Lanet olası. 1,5 liraydı galiba bu. Aloe isimli bir lip balm. Çok dandik yapıya sahip. İğrenç kokan, hiç nemlendiremeyen. Dün elimden düştü. Videoyu dün çekiyordum aslında. Ama maalesef hiç güzel olmadı. Dün elimden düştü ve kırıldı burası. Bu video için sakladım bunu. Bu video bitsin. Bu video çöpe gidecek bunlar. Bunu hiç beğenmedim. Geçelim 7. ürünümüzde bir lip balm. Bu lip balm'a bayıldım. Hele kalem görünümlü çok şeker bir lip balm. Bendeki yeşil renkli renk. Bendeki yeşil rengi. Şimdi sizler için swatchlayacağım. Hiçbir renk yok.
Kokusu da yok. Bu lip balm'ı da 1 liraya almıştım. Bunu da 1 liraya almıştım. Keşke bunu değil de bundan 2 tane alsaydım. Evet. Yok, hayır. Sonra bir Wow Lip Gloss aldım. Bir şey söyleyeceğim. Bu videoda kozmetikle ilgili herhangi bir video olmayacak. Bu videoda bence kozmetikle ilgili değil ki sadece kozmetikten mi sayılıyor? Bence sayılmıyor, ne bileyim oje falan. Bu lip gloss'ta hiç beğenmedim. O yüzden bu videoda bitsin, bir de çöp olacak. Bu 17 numaralı. Kozmetikle ilgili bir video olmayacak. Makyajla ilgili. Yaşıma uygun bulmuyorum ve cildime hiç zarar vermeyi de düşünmüyorum. Kozmetikle ilgili video çekenler var benim sevdiklerim. Mesela Moda Benim Hayatım, Buket. O seviyor yapıyor ama ben makyaj sevmiyorum. Seviyorum yani büyüyünce yaşıma uygun gelmiyor. O yüzden de pek sevmiyorum açıkçası. Ne bileyim, bana biraz yaşıma uygun gelmiyor. Yani cildime çok zarar vermek de istemiyorum. O yüzden beni izliyorsanız yaşıtlarım, hiç önermiyorum gerçekten. Hevesiniz varsa evde deneme yapın. Ben de yapıyorum evde deneme. Ama her makyaj uygun değil. Wow isimli bir lip gloss. Bu lip gloss'u da hiç beğenmedim mi? Hiç beğenmedim. Yapış yapış yapıyor dudağınızı. Hiç böyle burada göründüğü gibi ışıltı hiçbir şeyi vermiyor. Kokusu berbat. Bir şey gibi kokuyor. Yapıştırıcı gibi kokuyor. Nefret ettim. Bu ikisi bu videodan sonra çöp olacak gerçekten. Ya da bunları saklayayım. Beğenmediğim ürünler videosunda bunları görebilirsiniz. Galiba. <laughs> Bilmiyorum onu da. Evet. 9. ürünümüz. 9. ürünümüz bir marker. Faber-Castell'in bir markeri. Üstüne Almanca bir şeyler yazıyor. Okuyamıyorum ama arkasında Türkçe var. Beyaz duvar tahtaları için ideal kuru silinebilir ergonomik tutma bölümü yeniden doldurulabilir yazıyor üzerinde. 4 tane rengi var. Siyah, yeşil, kırmızı ve lacivert. Galiba bu lacivert değil mi? Lacivert, ben öyle biliyorum. Şimdi bir açayım. Böyle kalın uçlu. Çok güzel yazıyor. Kokusunu da bayıldım aslında. <laughs> Ben hiç makyaj kokusunu sevmem ama bunu sevdim. Bunları da bana babam almıştı.
O yüzden fiyatını bilmiyorum. Geçelim 10. ürünümüze. Özür dilerim. Ne yapayım? Video çok uzun olacak. 9 dakikaya girdik bile. Eğer video kapanırsa ikinci part bir video olacak galiba. 10. ürünümüz parfüm. Bunu da bir ay önce almıştım. Böyle cadı şapkası gibi. Kokusuna bayıldım. Nasıl bir koku olduğunu tarif edemiyorum maalesef. Ama çok güzel bir kokusu var. Sıkalım. Gerçekten çok güzel ve kalıcı bir kokusu var. Bunu da Oriflame'den almıştı annem. Love Station'dı galiba ismi. Ne diyorum ya? Karıştırdım. Çok özür dilerim. <laughs> Öyle değil mi? Love ama bir şey vardı. Önünde bilmiyorum. 10 dakikaya girdik bile. Bir bitiyor ürünlerim. 10. ürünümüz de bu. Bunu da anneme aldım. Sonra aldığım bir tişört. Şey yapmıştım. Bunu birkaç defa giydim. Bakü'den almıştık bunu 12 liraya. Böyle püsküllü püsküllü neon renkli. Arkası biraz uzun. Daha önünden daha uzun burası böyle. Bunu çok severek aldım Bakü'den. TIMD diye bir alışveriş merkezi vardı. Oradan almıştım 12 liraya. Şimdi video kapandı. Kamera kapandı. Şimdi göstereceğim ürünse aliexpress.com'dan aldığım bir elbise. Aşağıda linkini bulabilirsiniz açıklama kısmında. Bulursam linkini aşağıya koyarım. Oradan bakabilirsiniz. 20 liraya almıştım bunu. Kargosu falan bedavaya geldi. Çok severek giyeceğimi düşünüyorum yazda. Eğer yaz kombinleri isimli bir video isterseniz aşağıya yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna, yorum yapmayı, lütfen abone olmayı ve istek videoları aşağıya yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.
O yüzden fiyatını bilmiyorum. Geçelim 10. ürünümüze. Özür dilerim. Ne yapıyorum? Video çok uzun olacak. 9 dakikaya girdik bile. Evet. O yüzden bir cümle falan yanlış söylersem kusuruma bakmayın. Evet, kusuruma bakmayın. O yüzden kısa bilgi bu kadar.